Merhaba, ben Burcu Esmersoy. Bugün altı Nisan iki bin yirmi Kalkınma ve Barış için Dünya Spor Günü. Spor, sürdürülebilir kalkınmanın en önemli araçlarından biri. Çünkü spor hoşgörü, saygı ve dayanışmayı teşvik ediyor.
Spor, kadınların, gençlerin, bireylerin ve toplulukların güçlenmesine katkı sağlar.
Çünkü spor, ona emek harcayan hiç kimseyi geride bırakmaz.
Korona virüsü nedeniyle evlerimizdeyiz ama bu aktivite yapamayacağımız, sosyalleşemeyeceğimiz veya takım arkadaşlarımızı göremeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Dünya Sağlık Örgütü bir haftada orta yoğunlukta yüz elli dakika, yüksek yoğunlukta yetmiş beş dakika fiziksel aktivite öneriyor.
Koşullar ne olursa olsun daima sevdiğiniz spor için elinizden gelenin en iyisini yapın.
Yeni dünya rekorları kırabilmek ve uluslararası başarılar elde edebilmek için antrenmanlara evde devam ediyorum. Siz de bize katılın, evde kalın, hareketsiz kalmayın.
Kaldığımız yerden daha da büyük bir coşkuyla spor salonlarında buluşacağız. Bu sırada siz de dijital kanallar aracılığıyla hem de evinizdeki imkanları kullanarak hem fiziksel hem sosyal olarak aktif kalın.
Sport has the power to change the world. On this International Day of Sport for Development and Peace, we invite everyone to stay healthy and stay at home and maintain the team spirit. Stay at home, stay healthy.